Merhaba, neden kimseye hayır diyemiyoruz? Zaman zaman hepimizin başına gelen ve birçoğumuzun yakındığı durumdur. Kimseye hayır diyemiyorum. Bu sözü çok duyarız. Biri bizden bir şey talep ettiğinde hayır demekte zorlanırız. Bunun nedeni hayır dediğimizde karşımızdaki insanın ilgisini, dostluğunu, sevgisini kaybedeceğimize dair yanlış inanç geliştirmişizdir. Sevilmediğini düşünen biri ancak karşısındaki insanın dediklerini yaparsa onaylanacağını, kabul göreceğini düşünür. Bunlar da genelde kaybetme korkusu yüksek, özgüveni ve özdeğeri düşük kişilerde çok sık rastlanan bir durumdur. Peki nasıl hayır deriz? Öncelikle hayır demenin reddetmek olmadığını bilmek gerekir. O yüzden ilk cümlenin olumsuzluk algısına yol açacak şekilde olmaması önemlidir. Bunun için en iyi yöntem söze önce kendi duygularımızı açıklayarak başlamaktır. Bize yük gelen şeyin ne olduğunu ve bizde oluşturduğu olumsuz duyguları söylemek ve ondan sonra karşımızdakinden beklentilerimizi belirtmek çok, çoğu zaman sesimizi duyurmamızı sağlar. Yargılayıcı ve suçlayıcı dilden kaçınmalı, olabildiğince kendi yaşadıklarımız ve hissettiklerimiz üzerinden hayırı ifade etmeliyiz. Ani gelen tekliflere hemen evet dememek için cevap vermeyi erteleyip düşünmek için zaman istemeliyiz. Bizim hayır diyemediğimizi bilen insanlar bazen durumumuzu istismar edebilirler ve fazlaca ısrarcı olabilirler. Bu durumda sana daha sonra cevap vereceğim gibi bir cevapla birazcık zaman kazanırsak sonrasında kendimiz için en doğru olan cevabı vermemiz daha kolay olacaktır. İyi niyetinizin suistimal edildiğini hissettiğiniz an kişilere hayatınızda sınır koymalısınız.